Arkadaşlar bugün sizlerle TikTok videoları çekiyoruz. İki gündür video gelmiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü iki gündür o kadar fazla işim vardı ki atamadım. O yüzden şimdi azalttım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve e, tabi bana da abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bakın ben abone oldum. Siz de abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Yani. Oha. Oraya nasıl girmeyi başarmışlar? Evet arkadaşlar, abone olup like atana Leon çıkıyor. Abone olup like atana inşallah Leon çıkar. O ne lan? Ne yapıyor lan orada?
Uçuyorum gecelerde, beni kimse tutamaz.
Oha.
Asla unutma. Ben şiddete eğilimliyim.
Nasıl lan? Nasıl gol olmuyor? Yediler. Oha. Bu hareketi güzeldi ama herkes yapıyor onu.
Oh be, sonunda öldürdüm.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
What?
Eyvah! Ölüm haritaya giriş yaptı. Eyvah! Eyvah! Giriş yapıyorum beyler. Bak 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 kardeşim, bak bak bak.
Yap yap.
Bak.
Spike alacak ki. Aa, alamadı lan.
Let's do this.
Hepsini alacak değil mi? Yuh. Bu hareketler çok güzel.
Allah belanızı versin. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Ya arkadaş tam her şeyden sıyrıldım, kurtuldum derken...
Hı. Evet. Şeyleri öldürecek.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
Hı.
Alırım.
Hı hı. Mortis hayatta kalamaz orta.
Alırım derimi de alırım.
Çok güzel.
Alırım. Odacı. Alırım.
Mortis salak. Klon bırakacak.
Really, nigga?
Çok salakçaydı.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus damlarına.
Var. Evet. Bu ne içinde?
Korktun mu? Korkmadın mı?
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.